Bir öğrencinin vefat eden bir öğretmeninin ölümünü yaşaması doğaldır. Ama bir öğretmenin vefat eden bir öğrencisi hakkında konuşması ve yaşaması çok zordur. Sözün bittiği yerdeyiz. Utkan'ın ilkokul öğretmeniyim. Geleceğinin parlak olduğunu daha o günlerden belli eden saygılı, çalışkan, zeki bir öğrencimdi. O da yetiştirdiği öğrencilerine ışık saçtı. Vefatını öğrendiğim zaman çok üzüldüm. Rabbim rahmetiyle muamele etsin inşallah.
Zorlu bir süreç geçti. Pandemiyle geçen bir eğitim sürecimiz oldu. Ama sonucu güzel oldu. Mezun oldunuz. Hepinizi tebrik ediyorum. Tabii ki öncelikle de ailelerinizi tebrik ediyorum. Ee, sizlere vermiş oldukları desteklerden dolayı. Şimdi e, bizim tabii mühendislik için bir yeminimiz var. Lütfen beni e, söylediklerimi tekrar etmenizi istiyorum. Bana verilen mühendislik ünvanına daima layık olmaya,
mühendislik ünvanına daima layık olmaya,
bu ünvanın bana sağladığı,
bu ünvanın bana sağladığı
yetki ve yüklediği sorumluluğu bilerek,
yetki ve yüklediği sorumluluğu bilerek,
hangi şartlar altında olursa olsun,
hangi şartlar altında olursa olsun,
eğitimim boyunca kazandığım,
eğitimim boyunca kazandığım
tüm bilimsel ve teknolojik kapsamdaki,
tüm bilimsel ve teknolojik kapsamdaki
bilgi ve kabiliyetlerimi,
bilgi ve kabiliyetlerimi
ülkemin yükselmesine,
ülkemin yükselmesine
ve insanlık faydasına kullanacağıma,
ve insanlık faydasına kullanacağıma,
ahlaki ve bilimsel,
ahlaki ve bilimsel
etik değerlere bağlı kalıp,
etik değerlere bağlı kalıp,
çevreye saygılı olacağıma,
çevreye saygılı olacağıma,
mesleğimi icra ederken,
mesleğimi icra ederken,
yapacağım tüm tasarım,
yapacağım tüm tasarım, uygulama,
uygulama, hesap ve ölçme işlemlerinde,
hesap ve ölçme işlemlerinde,
bilim ve doğruluktan ayrılmayacağıma,
bilim ve doğruluktan ayrılmayacağıma,
bana düşen görevlerimi,
bana düşen görevlerimi,
titizlikle ve gayretle,
titizlikle ve gayretle,
yerine getireceğime,
yerine getireceğime,
namusum ve şerefim üzerine,
namusum ve şerefim üzerine Yemin ederim.
yemin ederim. Tekrar tebrik ediyorum.
yedi yüz on üç, en yüksek yedi yüz.
Hayırlı olsun.
Bu benim beşinci seçimlerdeki dönemimiz. Ondan önceki dönemlerde de sizin kadar böyle ilgili, aktif görmemiştik. O yüzden size çok teşekkür ediyorum. Hem meslektaşlarım hem de odam adına çok teşekkür ediyorum. Bu süreci çok güzel yürüttünüz. Kimse üzülmedi diye düşünüyorum. Bu işaret.
Güzeller içinden seçtim geldim.
Bizler on üçüncü dönem olarak sizlerle, meslektaşlarımızla beraber her zaman bir arada olmayı ve sizler için elimizden gelen her şeyi yapmayı arzuluyoruz ve bu yolda bir arada olmayı temenni ediyoruz.